Hakan.
Yaptı götürüyorum kanki Kemal abi.
Anam kızcık kadar bir yere ağrısı bu şeydim ya, anam başımıza bela
Öyle değil kardeş, öyle değil. Anamı baymayacaklar, baymayacaklar. Buradan aşağı bizi bayacaklar.
Ebemin ben guatr ameliyatını hatırlıyorum.
Çok. Çünkü bay, bayıp yapmıyormuşlar diz ameliyatını.
Yok o bacağı baymıyorlar. Bacağı baymıyorlar.
Annem taşıyamaz kuvetini ezer ben
Ay çok korktum ama olur mu bu iş ya? Ay.
Şey döktün ya.
İyi ettin valla. Daha yok mu değil mi? Zaten ölüyorsun. Hep Serkan yapıyor.
Dayı ücü.
Ama yeter. Ama nasıl oluyor ya? Zaten halletmiş. Tandırda bir şey. Pasır pasır pasır.
Bayla onu giyeceğim.
Oynama. Oynama.
İşte yarın şey öne götürsün, önüne götürsün ikisini. Ondan sonra da ben götüreyim. Yani e, bebeler hanım hevesini... Oha!
Şaka, şaka yaptık mı?
Kalk. Kalk bir
Ben sana söyledim ya içmeyeceğim diye.
Düşeceğim. Bardağı versene. Oğlum bardağını versene. Bardak kimin? Ha ben de.
Sehpayı ortaya koysaydın.
İkiye nasıl yaparsanız. Çayı niye getirdiniz?
Çay hazır ama çay için de hemen
Hayır, hayır, doldurup da getirdiniz.
Şurada sen geliyor ya.
Ya şu çayı getir.
Onur abi sizin eve.
yüz doksan. Arkadaş niye bana yapıyorsunuz ya bunu? Başka kimse yok.
Allah sana ne diyor? Kalbi durdu.
Ama işte çok sıkıyorlar bizi.
Koy sen de çayını.
On planlıyorlar.
Şu ayakkabıları niye? Gelin getirdim, gelin de duymuyor. Şuna bak.
Ya kadın. Allah.
Adam boş mu? Boş.
O çay dökülür. O neydi?
O ne? O ne?